Şimdi buyurun beraberce niyet edelim. Hanımlar şöyle müsaade edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyiteler için duaya, uydum hazır olan imama, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için Allah rızası için El Fatiha.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz ve muhterem müminler, öncelikle kılmış olduğumuz ikindi namazımızı ve akabinde kılmış olduğumuz cenaze namazlarımızı Allahü Teala şimdiden dergahı izzetinde en güzel şekilde kabul eylesin. Allahü Teala Kerime Hanım'a, Nilgün Hanım'a gani gani rahmet eylesin. Taksiratlarını affeylesin. Günahlarını affı mağfiret eylesin. Peygamber Efendimiz'i kendilerine şefaatçi eylesin. Çıkmış oldukları bu uzun yolculuklarını Allahü Teala haklarında hayırlı eylesin. Değerli müminler, Kerime Hanım, Nilgün Hanım bu uzun yolculuğa çıkarken sizlerden iki talepte bulunmaktadır. Birincisi hüsnü şehadet, ikincisi helallik. Sizler yakınları, akrabaları, komşuları olarak Kerime Hanım ve Nilgün Hanım'ı ömrü hayatında Allah'a, Kitabullah'a, Resulullah'a inanmış iyi bir mümin, güzel bir Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, akrabalık, komşuluk, arkadaşlık, özellikle kul haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah rızası için bir dahi helal ediniz. Allahü Teala yaptığınız bu şahitliğinizi ve helalliğinizi en güzel şekilde dergahı izzetinde kabul eylesin. Peygamber Efendimizin ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhları için, Kerime Hanım ve Nilgün Hanım'ın ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.